Burası Seba Rezidans. Buraya kayıp logar talebiyle geldik. Müşterilerimiz kayıp bir logarı bulmamızı istediler. Kamerayla kayıp logarın yerini bulduk. Kayıp logarımızın yerini bulduk. Yukarıdan kompresörle kayıp logarı üstünü açtık. Fakat tıkanığımız logar içinde değildi. Buradaki problem 300 milim çapındaki PVC altı güzel beslenmediği için aşağı oturmuş 40 santimetre ve aşağı oturduğu için hat tıkanmış. Yukarıda bahçenin oradaki diğer logarlar dolmuş ve bodrum kattaki daire sakinleri sıkıntı yaşıyordu. Etrafını komple 300'lük PVC'ni açtık. Çökmüş olan PVC'yi kaldırdık. Bir kısmını yeniledik. Tekrar çökme yaşamasın diye şu anda harç yapıyoruz. Etrafını komple harçlayacağız. Etrafını sımsıkı besleyeceğiz. Logarın üstüne de uyduruk tahta bir kapak yapmıştı daha önceki meslektaşlarımız. Biz onun yerine şu beton kapağı logarın üstüne montaj yapacağız. Hadi harcı bitir Recep. Tamam.